Hepiniz hoş geldiniz. Ronaldo adını tarihe bir kez daha yazdırdı. Üst üste 10 lig maçında gol atan ilk futbolcu unvanını aldı. Bu pozu hatırlıyoruz değil mi? Şubat ayında Haaland Şampiyonlar Ligi'nde 10 gole en kısa sürede ulaşan oyuncu oldu. Spor Magazin haberlerini konuştuğumuz, masaya yatırdığımız program Nesine Mag'a hoş geldiniz. Nesine Mag'a hoş geldiniz. Haftanın spor magazin olaylarını masaya yatırdığımız Nesine Bak programına hoş geldiniz. Nesine Bak programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada dolu doluyuz. Nesine Mag özel yeni yıl programına hepiniz hoş geldiniz. Programım yeni yılda yayınlanacağı için ben de yeni yıl konseptine uygun bir yayın yapmak istedim. Saymıyorum. Oldu mu? Şunu yapayım. Maşallah alnım da Esenboğa Havalimanı gibi açıldı. Şu anda oldu, evet. Bu arada bunları sağ olsun Nesine ekibi göndermiş. O kadar güzel bir paket göndermiş ki yeni yıl için. Bu yıl dedim ki ağaç kurmayacağım. Çünkü haleti ruhiyem çok böyle çam ağacı kurmaya müsait değildi. O yüzden kurmadım o ağacı. Ağaçsız bir yıl geçirecektim. Olmadan olmaz biliyorsunuz. Annemin karnında da ağaçlı doğduğum için o yılbaşı ağacı her yıl mutlaka evimde olur. Bu yıl kurmayacağım dedim yani. Ama Nesine ekibi sağ olsun çok tatlı bir paket göndermiş. Paketin içinde böyle yeni yıl ekipmanları ve ağaç vardı. Tamam dedim ya. Buna hiçbir zaman gücüm yetmezdi zaten. Bu yıl neler geldi başımıza? Şöyle bir masaya yatıralım. Ocak ayından itibaren gideceğiz. Böyle hızlı hızlı geçeceğiz. Sizi detaylarda boğmayacağım. Böyle hafızamızda 2020 nasıl kalacak? Spor dünyasına dair ne oldu 2020'de? Spor magazin kısmına yakın haberleri derledim. Ocak'la başlayalım. Ocak'ta birçok şey oldu ama bizim unutamayacağımız bir olay gerçekleşti. 26 Ocak'ta NBA'in efsanesi, benim jenerasyonumun kahramanı Kobe Bryant ve kızı bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Böyle mutsuz başlamak istemezdim ama maalesef ilk haberimiz bu olsun. Ocak ayında şöyle bir haber vardı. Zlatan İbrahimovic, İbrahim Tatlıses'in şarkılarını sevdiğini dile getirmişti. Ocak ayının en renkli haberi de buydu. Tarihler 13 Şubat'ı gösterdiğinde Ronaldo adını tarihe bir kez daha yazdırdı. Üst üste 10 lig maçında gol atan ilk futbolcu unvanını aldı. Bu pozu hatırlıyoruz değil mi? Şubat ayında Haaland Şampiyonlar Ligi'nde 10 gole en kısa sürede ulaşan oyuncu oldu.
16 Haziran'da Bundesliga şampiyonu Bayern Münih'ti. 26 Haziran'da Premier Lig'in şampiyonu Liverpool oldu. 30 Haziran'da sadece Fenerbahçeli basketbol severlerin değil, Türkiye'de sevilen bir isimdi Gigi Datome Fenerbahçe'ye veda etti. 16 Temmuz'da İspanya Ligi La Liga'nın şampiyonu Real Madrid oldu. Tarihler 18 Temmuz'u gösterdiğinde Süper Lig'in şampiyonu belirlendi. Şampiyon Medipol Başakşehir'di. 9 Ağustos'ta bir efsane isim, efsane bir kulübe teknik direktörü oldu. Pirlo Juventus'taydı. Tarihler 24 Ağustos'u gösterdiğinde bir ilk daha yaşandı. Bir takım Şampiyonlar Ligi gruplarında tüm maçları kazanarak şampiyon oldu. Tebrikler Bayern Münih. Aynı gün Lewandowski hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olarak şampiyonluk yaşadı. Lewandowski toplam 47 maçta 55 gol attı. Tarihler 20 Eylül'ü gösterdiğinde bizim çocuklardan biri hayalini gerçekleştirdi. Cengiz Ünder Premier Lig'e Leicester City ile adım attı. Yıla damgasını vuran bir isimdi Lewandowski. 1 Ekim'de UEFA tarafından yılın futbolcusu seçildi. Tarihler 12 Ekim'i gösterdiğinde Los Angeles Lakers'lı taraftarların hem mutlu hem de hüzünlü bir günüydü. Kobe için şampiyonluk kazandılar. 12 Ekim'de NBA'in şampiyonu Lakers oldu. Tarihler 23 Ekim'i gösterdiğinde göğsümüzü kabartan bir olay gerçekleşti. Olayın kahramanı Yusuf Yazıcı'ydı. Lille formasıyla bir Avrupa Ligi maçında 3 gol atan ilk oyuncu unvanına sahip oldu. Tarihler 15 Kasım'ı gösterdiğinde Türkiye'de bizimle birlikte dünyanın nefesini tuttuğu bir an yaşadık. Formula 1'de Türkiye Grand Prix'sinde Lewis Hamilton ikinci kez şampiyonluğa ulaştı. Bu arada hemen notumuzu da düşelim. Formula 1'de en çok şampiyonluk yaşayan iki pilot Michael Schumacher ve Lewis Hamilton. O içimizdeki futbol sevgisinin ikonlarından bir tanesiydi. Tarihler 25 Kasım'ı gösterdiğinde Maradona vefat etti. Spor dünyası 2020'de iki büyük kayıp verdi: Kobe Bryant ve Maradona. 2020'ye veda ederken yılın enleri açıklandı. En iyi futbolcu Bayern Münih'in Polonyalı golcüsü Lewandowski oldu. Kesinlikle sonuna kadar hak ediyordu. Çok güzel, her şeye rağmen çok güzel bir performans ortaya koydu 2020'de. En iyi teknik direktör Liverpool'la yürümeye devam eden Jürgen Klopp'undu. Puşkaş ödülü Son'a gitti. Tottenham'lı yıldız Son'undu. En iyi kaleci ise Neuer oldu. Nasıl olmasın? Yılın enleri böyleydi.
Kronolojik sıralamaya baktığımızda ne çok şey yaşamışız, öyle değil mi? Peki benim aklımda nasıl kaldı 2020? Aslında 2020'ye girdiğimiz ilk günlerde hayallerimden bir tanesi gerçekleşmişti. En önemli karşılaşmaları statlarda izlemek gibi kendime güzel bir hedef koymuştum. İlk günleri böyleydi. Tottenham-Liverpool karşılaşmasını Tottenham'ın yeni stadında izleme fırsatı bularak başlamıştım ki akabinde bir ay sonra Covid pandemi süreci başladı. O yüzden ben de herkes gibi hayallerime veda etmek zorunda kaldım bir süre. 2020 ve Spor Magazin denilince aklıma gelenler arasında kadın futbolcu, ikon olmuş kadın futbolcu Alex Morgan'ın anne olması var. Mayıs ayında ilk kez anneliği yaşamıştı. Hem kadın sporculara hem de kadınlara çok güzel bir mesaj verdiğini düşünüyorum Alex Morgan'ın. Kariyerinizin zirvesinde de olsanız birçok şeyi aynı anda yapabilirsiniz ki anne olduktan bir süre sonra, kısa bir süre sonra da sahalara dönmüştü. Tottenham'a imzayı atmıştı. Başka aklıma gelen, hala aklıma geldikçe, gözümün önüne geldikçe güldüğüm bir konu. Mourinho ile Eric Dier'ın tuvalet krizi. Eric Dier'ın maç esnasında tuvalete gitmesi, Mourinho'nun koşarak onu alıp gelmesi <laughs> 2020'nin komik olaylarından bir tanesiydi. Messi ile Ronaldo'nun ilişkileri, onlar bu yıl o kadar güzel böyle mesajlar verdiler ki birbirlerine ne kadar saygı duyduklarını, birbirlerini aslında ne kadar sevdiklerini ve birlikte yaşlanıyor olmanın hissiyatını bizlere hissettirdiler. O yüzden o ikiliyi bu yıl ayrı sevdim diyebilirim. Lewandowski'nin yılı, bence kesinlikle Lewandowski, Neuer'in yılı aynı zamanda Lewandowski'nin yılı. Lewandowski karantina döneminde o kadar güzel sosyal mesaj içeren, o kadar güzel paylaşımlar yaptı ki sosyal medyayı da aktif kullanan bir futbolcu. Aslında bize takım mesajlar da verdi. İşinizi yaparken şovunuzu da yapabilirsiniz mesajı bence önemliydi. Düşünüyorum şu anda o kadar çok var ki daha fazla zamanınızı da almak istemem. Malumunuz yeni yıla giriyoruz. Efendim, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepimizin tek bir dileği var, öyle değil mi? Aslında 2020'ye girerken o kadar çok dileklerimiz vardı ki, yani en azından benim öyleydi. Şimdi tek bir şey diliyorum. Birlikte olabilmek, birlikte maçlara gidebilmek, statlarda maç izleyebilmek, topluluğu, kitleyi, bir arada olmayı o kadar özledim ki. Konserlerde buluşmayı, sinemalara gitmeyi, hakikaten tek bir dileğim var. Yeniden bir araya geldiğimiz bir yılın olması. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni yılda görüşmek üzere.